Gaydırı gupak Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe.
Geçen yıla bu dans eden robotlar ve ondan da komik benim dansımla veda etmiştik. Bu yıla ilk önemli yapay zeka gelişmesiyle başlayalım. Hani sadece yazı, makale, hikaye değil de şiir bile yazabilen bir G P T üç vardı ya. Bazı metinleri öylesine ustalıkla yazıyordu ki bize bunların bir insan tarafından yazılmadığı söylendiğinde inanmakta güçlük çekiyorduk. İşte onu yapan Open A I bu kez de resim çizebilen yeni bir dil modeli geliştirdi. Sadece resim de değil, tasarım yapabilen, taslaklar oluşturabilen, çizimler yapabilen, hatta hiç çekilmemiş fotoğrafları üretebilen yepyeni bir yapay zeka modeli bu. DALL-E. Şöyle çalışıyor. Diyelim ki aklınıza bir fikir geldi, zamanı görselleştirmek istiyorsunuz ama daha önce hiç yapılmamış bir şey olsun. Farklı bir tasarım. Mesela yuvarlak değil de altıgen olsa. Rengi de siyah değil de yeşil olsa. Bunu yazdığınız anda size tarif ettiğiniz şekilde bir değil birden fazla görsel oluşturuyor. Fikriniz mi değişti? Bana kırmızı alternatiflerini yap bakalım. Ha bir de altıgen değil de üçgen olsunlar. Ya da sarı renkli sekizgen şekilli olsunlar. Yok yok, ben saat değil de saksı istiyorum. Bakın bu görselleri öyle bir yerden arayıp bulup getirmedi. Ben aynı ifadeyi Google'ın arama, görsel arama motoruna da yazıp kontrol ettim. Hani bir yerlerden kopyala yapıştır yapıyor mu diye bir baktım. Siz de deneyebilirsiniz. İlk örneğimiz olan Hexagonal Green Clock diye aratınca çıkan görseller bunlar. Ki yakın zamana kadar biz böyle tarif ettiğimiz zaman belli bir resim grubunun içerisinden doğru sonuçları getirebilmeyi bile bir başarı olarak kabul ediyorduk. Yani bu bile bizi hala şaşırtıyor. Ama gördüğünüz gibi yapay zeka tarafından üretilenler bu arama sonuçlarında yok. Yani bu fotoğraflar hiç çekilmedi, bu tasarımlar hiç yapılmadı. Open A I araştırmacıları bu yeni geliştirdikleri modelde sizlere daha önce anlattığım G P T üçün on iki milyar parametreli bir başka varyasyonunu kullanmışlar. Makine öğrenmesinde büyük veri setlerine ihtiyaç var. DALL-E içinde hani böyle görseli altında tarif eden alt başlıklar vardır ya, işte böyle görsel ve yazı ikililerinden oluşan devasa bir veri seti kullanılmış ama bunun hangi veri seti olduğuna dair ben herhangi bir bilgi bulamadım. Peki böyle bir yapay zeka nerede işimize yarar? Mesela bir endüstriyel ya da mimari tasarım yapabilir mi? Hemen deneyelim. Az önce rengini ve şeklini tarif ederek saat ya da saksı görselleri oluşturmuştuk. Şimdi çok daha alakasız iki ayrı konsepti birleştirmesini talep edelim. Sevgili DALL-E, evimi dekore edeceğim ve çok ilginç tasarımlı bir koltuk istiyorum. Şöyle avokado şekilli bir koltuk. Hiç de fena değil. Peki sehpa yapabilir misin? Hop, avokado şekilli sehpalarımız da hazır. Ben özellikle şunu çok beğendim. Tekrar hatırlatıyorum, gerçek dünyada böyle bir şey yok. Bir yapay zeka sizin tarifinize kullandığınız kelimelere göre bu görselleri oluşturuyor. Avokado yerine çilek derseniz çilek mobilya üretiyorsunuz. Kelebek derseniz kelebek mobilya.
Şimdi reklama mı girmiş oldu? Peki yapay zeka mobilya işinden modaya da el atabilir mi dersiniz? Sevgili DALL-E, bana kot pantolon üzerine kırmızı polo şört giymiş bir erkek vitrin mankeni üretebilir misin? Hadi bakalım. Vay vay vay. O zaman şimdi de Steve Jobs'ın her zaman giydiği o alameti farikası olan kıyafeti isteyelim. Siyah uzun boğazlı kazak giysin. Peki pantolonu değiştir. Bir de üzerine turuncu deri ceket giydir. Erkek yerine kadın vitrin mankeni üzerine altın renkli bir etek ya da elbise, onun üzerine de siyah bir deri ceket istiyorum şimdi de. Sadece birkaç cümleyle iki bin yirmi bir kadın ve erkek modasını görselleştirdik. Elbette bazıları saçmaydı ama en azından tasarımcılar için çok hızlı bir şekilde beyin fırtınası yapabilmek, olasılıkları görebilmek adına bile oldukça güçlü bir araç bu. Bu yapay zekadan son derece spesifik isteklerde bulunabiliyoruz. İçinde iki beyaz koltuk ve duvarında bir kolezyum tablosu olan bir oda tasarla bakalım. <laughs> Abi duvarda kolezyum ne ya? Batman olsun, Batman. Tamam. Ama dikkat ederseniz duvardaki Batman tabloları bile bir yerlerden kopyala yapıştır değil. Onu bile yorumlayarak çiziyor. Ve tabii ki olasılıklar yine sonsuz. Sizin kuracağınız cümlede kullanacağınız kelimelere göre dilediğiniz sayıda oda tasarımı yapılabilir. Bu yapay zekanın bence en etkileyici özelliğini videonun en sonuna koydum ama oraya gelmeden önce genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi iç mimarlık, moda tasarımı, takı tasarımı, mobilya tasarımı gibi normalde insanın hayal gücüne, yaratıcılığına bağlı gibi gözüken bazı işleri çok hızlı bir şekilde yapabilen bir yapay zeka teknolojisi böyle şık diye geçen birkaç gün içinde karşımıza çıkıverdi. Çıkınca da benim aklıma geçen ay yaşadığım bir deneyim geldi. Şimdi Covid nedeniyle insanların toplu olarak bulunabileceği mekanlardan elimizden geldiği kadar uzak durmaya çalışıyoruz ama öyle bir mekan vardı ki oraya gitmekten kendimi alıkoyamadım. Bütün tedbirlerimi de almaya çalıştım. Maskemi taktım ve oraya gittim. Dali Müzesi'ne.
Sofya'cığım bak yerde otlar var, görüyor musun?
Dali Müzesi'ni gezdim. Orada Van Gogh'la ilgili çok güzel bir sergi vardı. Onu gördüm.
Bak bunlar gerçek çiçekler. Van Gogh böyle çizmiş.
Ve çıkınca da böyle bir şeyler atıştırmak üzere etraftaki restoranlara bakarken bir tanesi dikkatimi çekti. Dikkatimi çekip hoşuma gittiği için dekorasyona ait bazı detayları kaydettim. Klasik otomobil temalı bir garaj gibi dekore edilen bu mekanda duvarlara asılan ya da tavandan sarkıtılan özel tasarımlı objeler ortama farklı bir hava katıyordu. Tuvalete giderken bile aynı tema içinde bir yolculuk yaptırıyordu size mekan. Kapıyı açarken, lavaboyu kullanırken, hatta pisuarlarda bile acaba ne yapmışlar diye merak ettiriyordu. Çünkü tasarım bir yandan problem çözmektir elbette ama bir yandan da bir hikaye anlatmaktır. Sizi de o hikayenin bir parçası haline getirmektir. İşte o tasarım detayları beni bu yönüyle çok etkilemişti. Şimdi böyle mekanları düşünen, hayal eden tasarımcıların eline bir de bu yapay zeka destekli araç verilirse neler yapılabilir? Varın siz düşünün. Yeni bir mekan açacağım ve çok ilginç bir konsepti olsun istiyorum. Hayvanları ve müziği seviyorum. Arp'ten yapılmış bir salyangoz tasarla. Salyangoz yerine fil koy ama havuçtan yapılmış bir fil olsun ya da tubadan yapılmış bir fil. Yazdığım cümledeki tek bir kelimeyi değiştirmek bir anda görselleri yemek tasarımından sanat eserine dönüştürdü. Bu filler gerçeküstü bir tablodan fırlamış gibi. Gerçekten de filleri gerçeküstü, sürreel tablolarında kullanan o sanatçı gibi. Salvador Dali. Daha önce birkaç kez bu kanala konuk ettim onun çalışmalarını. Zamanının ötesinde düşünme konusunda beynini serbest bırakan bir sanatçı. Zamanı bile farklı düşünüyordu. Eriyip akan saatler. Hayallerini tuvale aktarırken farklı denemeler yapmaktan çekinmiyordu. Hafızasına kaydettiği görüntüleri düşlerinde harmanlayıp izleyicisinin önüne çıkarıyordu. Bu cümleleri böyle edebi, artistik ifadeler olsun güzellemeler yapayım diye kurmuyorum. Yapay zekanın da üç aşağı beş yukarı aynı süreçleri takip etmeye başladığını vurgulamaya çalışıyorum. Sanatçı önce hafızasına bazı görüntüler kaydeder. Başka sanatçıların yaptıklarına, insanlara, doğaya bakar. Bu görüntüleri biriktirir. Bunlarla beslenir. E bu yapay zeka da öyle. Büyük datasetlerle besleniyor. Sanatçı sonra bu biriktirdiği görüntülerden hayaller kurmaya başlar. Farklı konseptleri yan yana getirir, onlar arasında noktaları birleştirir. Adeta uyurken yaptığımız şeyi yapar. Düş görür. Yapay zeka da bir bakıma öyle. Çünkü nöral ağları aracılığıyla beslendiği o datasetlerden bir şeyler çıkarabilmesi için makine öğrenmesi denilen bir süreçten geçiyor. Sanatçı en sonunda eserini ortaya koyar. Onunla bize bir mesaj vermeye çalışır. Bu mesajı anlayabilmek için bazen yakınına kadar sokulup ayrıntılarını incelemek zorunda kalırız. Bazen de uzaklaşıp genel olarak görmeye çalışırız. Büyük resmi görmeye. İşte yapay zeka da böyle diyemeyeceğim henüz. Çünkü daha o noktada değil çok şükür. Farkındalığı yok. Bir sanatçı gibi kendisini ifade etmeye, bir anlam üretmeye çalışmıyor.
Henüz. İşte bu bakış açısıyla robot WALL-E ve sanatçı Dali'nin birleşiminden oluşan DALL-E adlı bu yeni yapay zeka modelini daha çok resim çizmeye çalışan çocuklara benzetebiliriz. Eline yeni kalem almış ve gördüklerini çocuksu bir şekilde kağıda çizmeye çalışıyor henüz. Bebeklere, çocuklara ne verirseniz, neyi görürlerse onu taklit etmeye çalışırlar ya. Zaten o yüzden onlara güzel sanat eserlerini, izlemeye değer filmleri, dizileri, okumaya değer kitapları vermek lazım. E işte yapay zeka DALL-E de öyle olmalı. Gelelim onun beni en çok etkileyen özelliğine. Az önce sözünü ettiğim o yaptığı tasarımlar ya da ürettiği fotoğraf kalitesindeki görseller değil. Çünkü bu derecede kaliteli olmasa da buna yakın ölçekte işler yapabilen başka yapay zeka örneklerini de gördüm ve hatta yine bu kanalda sizlerle paylaştım geçmişte. Ben onun daha çok illüstrasyonlarından etkilendim. Hatta o illüstrasyonları gördüğümde, dans eden robotları izlediğimde kapıldığım o tüyler ürpertici duygulara da biraz kapıldığımı itiraf edeyim. İrkildim. Neden mi? Şimdi aklımıza gelebilecek, hatta aklımızın ucundan bile geçmeyecek en saçma sapan şeyi çizmesini isteyelim. Mesela öğretmen resim dersinde içeri girse ve dese ki, çocuklar bana köpeğini gezdiren, balerin eteği tutu giymiş, havuç şeklinde bebek bir turp çizin bakalım dese, kaç insan evladı böyle bir şey çizebilir? Bakın DALL-E bir değil yirmi beş tane çizdi bile. Turp yerine avokado olsun. Köpek gezdirmek yerine televizyon izlesin. Etek giymesin de kulaklık taksın. Beni neden en çok bu kabiliyeti etkiledi biliyor musunuz? Hani ismini Dali'den ve Wall-E'den aldı dedik ya. İşte o Wall-E gibi karakterleri tasarlayan ve bunlardan uzun böyle animasyon filmleri üreten Pixar gibi animasyon stüdyoları yeni yetenekleri işe alırken başvuruları nasıl değerlendiriyor biliyor musunuz? Onları özel bir testten geçiriyor. Onların yeteneklerini ölçebilmek için uygulanan bu teste çuval testi deniyor. Eğer bir un çuvalına hayat verebilirseniz yeteneklisiniz demektir. Cansız bir nesneye insan özellikleri katabilmek çok önemli bir yetenek göstergesidir. Animasyonun özüdür. Çünkü animasyon canlandırma demektir. Cansız bir şeye can katma. O yüzden Pixar filmleri hep o masa lambasıyla başlar. Çocuk gibi sevinçle zıplayan bir masa lambası yapıp sizi heyecanlandırabiliyorsak biz az sonra her şeyi yapabiliriz demektir bir anlamda bu. Kulaklık takmış televizyon seyreden bir avokado istediğimizde bunları çizebilen bir yapay zeka işte o yüzden beni biraz ürküttü. Avokadonun gözleri olur mu? Peki ya eğlenen ya da sıkılan bir yüz ifadesi? Yapay zeka bunları neden çizdi? Niye böyle bir anlam üretmeye çalıştı? Oysa biz ondan sadece televizyon seyreden demiştik. Ama o İnsanlara ait olan televizyon seyretme aktivitesini aldı, harmanladı, bir anlamda onunla düş gördü ve o aktiviteyi başarıyla insan olmayan cansız bir nesneye adapte etti. Tam da bir animatörün, bir illüstratörün yapabileceği gibi. Ve bir tek cümle kurmam bunları yapabilmesi için yeterli oldu. Peki sırada ne var? Bir cümle yerine bin cümle kurarsam bir kitap yazmış olurum. Bu kitabı yazılarla dolu bir metni alıp onu resimlendirebilir mi? Bir çizgi roman üretebilir mi mesela? Avokado yerine Pikachu çizmesini istesem Pikachu'nun maceralarını resmedebilir mi? Eline bir ışın kılıcı al dediğimde gerçekte olmayan modern, popüler kültürün ürettiği bir nesneyi çizime dönüştürüp Pikachu'nun eline verebilir mi? Bir kare çizmek yerine saniyede yirmi dört kare çizerse animasyon, yirmi dört kare fotoğraf üretirse film yapabilir mi? Sanırım önümüzdeki yıllarda artık böyle şeyleri görmeye kendimizi hazırlamamız gerekiyor galiba. iki bin yirmi beşte gerçekten de, pardon, neredeyse önümüzdeki videonun spoilerını veriyordum. Birkaç gün önce kanalımı çok farklı nitelikteki yapay zeka, daha doğrusu iki yapay zeka ele geçirdi de. Ama başıma gelenleri birkaç gün sonraki o videoda daha ayrıntılı bir şekilde anlatayım. Biz şimdilik bir tarafından yazı verip diğer tarafından sonsuz olasılıkta görseller alabildiğimiz bu yeni yapay zeka modelini ve onun biz insanların hayatını hangi yönde etkileyeceğini, ne şekilde değiştirebileceğini düşünmeye çalışalım.